Türkiye'nin başkenti Ankara'dan yeni bir yıldız doğuyor. Can Grup, 2000'li yıllardan itibaren farklı alanlarda faaliyet gösteren bir şirketler topluluğu olarak devamlı büyüyor ve gelişiyor.
Can Grup olarak 3 ana şirketten oluşmaktayız. Emlak, otomotiv ve oto kiralama.
Can Grup Emlak ve İnşaat firması, inşaat ve emlak sektöründe yatırım hizmetlerinde bulunmaktadır.
Can Grup, taahhütlerini zamanında ve eksiksiz gerçekleştirerek müşterilerine güven vermeye devam ediyor. Geniş gayrimenkul portföyü ile size birçok seçenek sunuyor. Deneyimi ve uzmanlığıyla sizin için yeni yaşam alanları yaratıyor. Sahip olmak istediğiniz dünyanın kapılarını size ardına kadar açıyor.
Bizim için müşteri memnuniyeti daima ön plandadır. Müşteri memnuniyetini sağlarken kalitemizi her zaman ön plana çıkartıyoruz.
Bizim için müşteri kapıdan girdiği andan itibaren anahtarı alana kadar hizmet esastır.
Emlak ve inşaat sektöründeki yatırımlarıyla dikkat çeken Can Grup, müşterisine verdiği önem ve inşaatlarda kullandığı kaliteli malzeme ile de farkını ortaya koyuyor.
Yapmış olduğumuz inşaatlarda birinci sınıf kaliteli malzeme kullanılmaktadır.
Can Grup, değişen ve gelişen sektöre getirdiği yeniliklerle geleceğe daha sağlam bakıyor. Yaptığı kampanyalar ile müşterisine verdiği önemi gösteriyor.
2012 yılında düzenlenen kampanyada bir ev ve bir araba alana 500 metrekare genişliğinde suyu, elektriği ve teli hazır şekilde Hasanoğlan, Çubuk, Polatlı, Gölbaşı ve Ayaş'ta hobi bahçeleri hediye ediyoruz.
Can Grup size değer veriyor.
Müşterimizin mutluluğu bizim mutluluğumuzdur.